Tarih yaz hadi kendi elinle. Bas mührü İYİ Parti'ye, ver hakkını millete. Sen de yaz yaz yaz, e tarih yaz hadi kendi elinle. Bas mührü İYİ Parti'ye, ver hakkını millete. Sen de yaz yaz yaz, e tarih yaz.
Samsunspor sadece Samsun'un değil, Türkiye'nin en büyük markalarından biri. Yapılan onca haksızlığa göğüs gererek bugünlere geldik.
Ülkemizde ilk olan projeleri de hayata geçirdik. Ata Ocağı, kimsesizlerin kimsesi olmak gibi bir sorumluluğumuz var. Bizim hedefimiz öncelikli olarak bunların açlıktan ve soğuktan, kimsesizlikten burada bertaraf olmasını önlemek.
Tarih yaz hadi kendi elinle. İyi gelecek hepimize, iyi gelecek. Bizler gülecek, gençler coşacak, ülkeme gün doğacak. Sen de yaz yaz yaz, e tarih yaz.